Geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz valla, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olun.
Kusura bakmayın çocuklar. Vallahi bir şey oldu. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Ben de hoş geldiniz. Merhaba beyefendi.
O da sigortalı avukat olunca çıkamadı o bürodan.
Ha.
<laughs>
En zor iştir sigortalı avukat.
E, patron patrondan izin alması gerekiyor. Aynen.
Vallahi ee, olmaz çünkü bu iş anında bitmez.
Kesinlikle.
Hele hele Odu, Odunpazarı'nda beş bine yakın sokak var.
En büyük ilçe.
Ama şeydi tabii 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 tabii.
Kapsamlı bir temizleme var.
Biz şu anda şey yok, kapalı yer yok.
Yok. Önce dikmende araçlar duruyormuş da başlayınca hemen başlıyorlarmış tuzlamaya. Yani mümkün değil.
Bak bu, bu, bu şimdi küçük hani beş santim on santimlik karda belki yetmiş üç santim. Ee, yani bunu ortalama Eskişehir'de belki görülmesi lazım.
Evet.
Tuz, tuz belki buzlanmayı engelleyebilir.
Çok fazla buzlanma olmadı ama bizim
Biz süpürüp küreyince zaten e, o şey kalmadı. Yani onun için konuşuyor herkes ya.
da müsaitlermiş. Siz de müsaitseniz böyle bir akşam saat yedi buçukta. Hem halka açık ama tabii avukatlara öncelikli, bizim genç avukatlara öncelikli. Bir de kitaplarını da imzalama noktasında da bir şey yaptığımız zaman çok hoşumuza.
yedi Ocak'ta bizim salonlar uygun mu?